Hadi ablası, şimdi fren vitesi bir aldın mı?
Vites.
Başlama noktasına dönecek o vites. Araba durdu muydu? Evet. Heh. Freni bırak. Bak o öndeki öğrenci bir ışık seviyesini kaçırdı ve kalkamadı. Sen daha yarım saattesin. Yarım saattesin ve onlardan başarılısın. Anladın mı? Heh. Büyük ihtimal hocanın desteğiyle kalktı o. Devam edelim. Ama ben sana hiç yardım etmiyorum. Bunu sen kendi başarınla yapıyorsun. Çünkü sende azim var. Ben bunu yapacağım dedim.
Yapacağım Allah'ın izniyle.
Devam. Debriyaj vites 2. Hadi ablası. Vites 2. Harikasın. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Süper, bravo. Sana bir soru. Övülmek insanın hoşuna gidiyor mu?
Övülmeyi sevmiyorum.
Yok yok. Ya benim mesela yaptığın işten dolayı seni övmem sana cesareti artırıyor mu?
Yaptığım işte Yani sizi mutlu ediyorsam kendimi değil de başkalarını mutlu etmeyi seviyorum. Övünmeyi sevmiyorum.
Tamam. Yok, övünme demekte kastım o değil. Yaptığın işten dolayı ben seni övdüysem bu sana daha bir azim veriyor mu?
Evet, veriyor.
Tamam. Şimdi debriyaja bas. Ya, karşı gelme. Yavaş. Sıkma direksiyonu. Bak sıkıyorsun. Bas debriyaja, vitesi 3'e al. Cama doğru. Direksiyona sakin ol. Evet haydi. Yavaş. Heh. Devam et. Bırak debriyajını. Orada direksiyonu sıktın biliyor musun?
Evet, sıktım.
Bak şimdi sana bir iki elini de bırak.
Yoldayız ya, arabalar var ya.
İki elini de bırak. Dizine koy. İki elini. Direksiyonu asla tutma. Tutma. Ben diyenice tutma. Peki bak. Araba kendi kendine düzgünce gidiyor. Doğru mu?
Evet.
Demek ki zikzak yaptıysa sen sıkıyorsun.
Niye ben sıkıyorum?
Hadi çatallardan tut.
Evet.
Sıkma. Sıktığın zaman direksiyon kollar geriliyor ya. O zaman araba zikzak çiziyor. Devam edelim ablası. Harikasın. Çok güzel. Devam.
Ay bu beni geçti bu.
Tamam ablam, o sağdan soldan geçebilir. Ama girerken sinyal vermedi. Anladın mı? Heh. Yarın biz de başkalarını geçeceğiz.
Hayır, geçtiğini aramıyorum da.
Ha?
Yanımdan geçti, tam önüme durdu birden.
Yok işte hata onlarda. Bir arabayı geçtiğinde aynadan bütününü görmeden önüne giremezsin.
Aynen.
Sen düz yolumuzdan devam et.
Ben bu kadar sürüp böyle gidersem arka yoldan ana yoldan gider gelirim olmaz.
Gidersin, gidersin. Tamam. Ha. Çek ayağın gazdan. Yavaş. Sola sinyal ver. Hadi sol şeride gir. Gir ablası. Devam et. Soldan devam et. Oradan devam et. Harikasın.
Geçti mi? Şu sinyal.
Tamam, tamam.
Sinyal normal yerine geri mi geldi?
Sinyal dursun, dursun. O dursun. Çünkü döneceğimiz için ona ihtiyacımız var.
Evet. Tamam.
Devam et. Şimdi sanayi kavşağına geliyorsun. Yavaş.
Bana böyle güvenme, tamam mı?
Aşırı gaz yok. Tamam ablası. Ben sana yardımcı oluyorum. Şimdi ayağın gazdan çekiyorsun. Ben seni sözlü yönetiyorum.
Çektim.
Devam et. Böyle gider araba. Var o kurs arabasının ardına doğru. Şimdi debriyajın hepsini kullan. Bastır iyice. Fren yaparaktan var ardına yarım araba boyu mesafede dur. İlerle. Heh. Şimdi hangi vitesteyiz? 3'teyiz. 1'e dön.
3'teyiz.
Freni bırak. Bura düz. Küçük küçük gevşet debriyajı. Gevşet. Yeter. Minik minik gaz ver. Devam et. Bırak debriyajı, devam et. Hı. Devam et. O kamyonete doğru, dışarıya doğru git. Devam et. Gel bu tarafa. Fazla da gelme. Devam et. Arabanın bu önünden geç. Git. Sarı duvara doğru git. Devam et. Debriyajına bas hepsine. Gitsin. Yavaşça durdur. Sokulma. Tamam. Şimdi yolu aşana kadar debriyajını kullanacaksın. İlk kalkışta. Tamam mı?
Frenden çekeceğim.
Bak önce debriyajı gevşet. Gevşet. Freni bırak. Küçücük daha gevşet. Fazla bırakma. Çalıştır.
Ay işte bıktım ben.
Bas debriyaja. Bas debriyaja. Bas debriyaja, frene bas. Hadi çalıştır. Birinci vites. Hadi. Yolu geçene kadar bırakma. Gevşet debriyajı azıcık. Gevşet. Bak gaz ver demedim ben sana.
Ay heyecanlanıyorum.
Yok yok, rahat ol. Ben burada yardım ettim, tamam mı?
Bu kavşaklarda ben
Devam et. Gel gel bu tarafa. Öğreneceksin yavaş. Gaz verme. Gazı bırak. Gazı bırak. Yavaş.
bıraktım gazı.
Debriyaja bas. Gel. Gel sağda duracağız. Git ileri doğru. Devam et. Bırak debriyajı. Devam et. Şu kamyonete doğru varalım. Orada yavaşça duralım. Yaklaş. Bas debriyajın hepsini. Gel bu tarafa. Gel bu tarafa. Çevir. Durdur.
Ay şu kavşakta çok panikledim.
Hadi. Olur olur. O düzelecek. Tamam mı?
Ay Allah'ım.
Memnun muyuz?
Ay.
Sevinç var değil mi?
Ay evet, çok güzel.
Hadi. Tamam.
Teşekkür ederim.